Değerli basın emekçileri, sayın milletvekilim, iş kollarımızın değerli M Y K'ları ve çok değerli yol ve mücadele arkadaşlarım. Ben de hepinizi Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Yürütme Kurulu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bizim bugün yapmak istediğimiz basın açıklamasının başlığı P T T'de keyfiyet, liyakatsızlık devam ediyor, sürgünler durdurulsun, sendikal ayrımcılığa son verilsin idi. Evet, bu konu başlığıyla ilgili liyakatsız atama, atanan idarecilerin iş yerlerinde kamu emekçilerine yaşattığı mobbingi, karşı karşıya bıraktığı cinsiyetçi, ayrımcı uygulama ve söylemleri basın açıklamamızda sizlerle paylaştık ve buradan başta P T T Genel Müdürlüğü olmak üzere sorumluluğu olan tüm idarecilere bir ses gönderdik. Bu keyfiyetten bir an önce vazgeçin dedik. Değerli arkadaşlar, açıklamamın bu bölümünde biz de bir suç duyurusunda bulunmak istiyoruz. Ankara Emniyeti'nin son bir yıldan bu yana genelde bütün emek ve demokrasi güçlerinin, özelde konfederasyonumuz KESK ve bağlı iş kollarımızın yapmak istediği her türlü demokratik, barışçıl eylem, keyfi ve hiçbir dayanağı olmayan bir şekilde engellenmekte, üye ve yöneticilerimiz şiddete maruz kalmaktadır. Evet değerli basın emekçileri, buradan birazdan adli makamlarda da yürüteceğimiz bir şekilde suç duyurusunda bulunuyoruz. Emniyet güçleri Ankara'da bizlere şiddet uygulayarak sokak ortasında yasalardan, uluslararası sözleşmelerden güç alarak taleplerimizi dile getirmek üzere iş yerlerimizin önünde yapmak istediğimiz eylem ve etkinlikleri engelliyor. Evet değerli arkadaşlar, bu bir suç duyurusu. İktidardan iktidara uygulaması değişmeyecek olan, anayasayla güvence altına alınmış olan, Türkiye'nin taraf olduğu, imzacı olduğu onlarca uluslararası sözleşmeyle bu ülkedeki kamu emekçilerinin, demokratik kitle örgütlerinin, sendikaların haklarını güvence altına alan bütün uygulamalar çiğneniyor. Bir kez daha sesleniyoruz. Buna bir son verin.
Buna bir son verin ki bu ülkedeki gerçek anlamdaki demokrasiyi hep birlikte tesis edelim. Bugün liyakatsız atamalarınla karşı yaratmış olduğu sonuçla bu ülkedeki herkes ayrımsız ama ayrımsız herkes olumsuz sonuçlarıyla karşı karşıya. Değerli arkadaşlar, bu ülkede tek bir kişi diyebilir misiniz ki ülkede yaşanan ekonomik krizin yarattığı durumla karşı karşıya evine götürdüğü ekmek azalmadı? Değerli arkadaşlar, diyebilir misiniz? Biz aldığımız maaşla, ücretle çok rahat insanca geçinebiliyoruz. Ev kiramızı ödemezde, ödemekte zorlanmıyoruz diyebilir misiniz? Değerli arkadaşlar, siz bugün çalıştığınız iş yerlerinizde baskıya, mobbinge, karşılıksız fazla mesaiye karşı karşıya kalmıyoruz diyebilir misiniz? Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, aynı keyfi uygulamayla siz de karşı karşıya kaldınız. Bugüne kadarki tüm eylem ve etkinliklerimizde sizin adınıza da bu bir suç duyurusu olsun. Basının özgürlüğüne bir darbe vurmaya hiçbir ama hiçbir gücün gücü yetmez. Basın özgürdür ve bu özgürlüğü savunmak bizim, sizin, hepimizin görevidir. Değerli arkadaşlar, son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Evet, bizler direnerek inandığımız değerlerin barış, özgürlük, emeğin yüceliği, insanca yaşam, onurlu bir gelecek şeklinde inandığımız değerlerden aldığımız güçle sokaklarda, iş yerlerinde direne direne örgütlenerek var olduk. Bundan sonra da, bundan sonra da hiçbir keyfiyet, hiçbir baskı, hiçbir şiddet ve hiçbir provokatif söyleminiz bizlere geri adım attıramaz. KESK bu alanda hukuksuzluğa, keyfiyete karşı iş yerlerinde yürüttüğü, büyüttüğü mücadeleyi bedeli ne olursa olsun büyütmeye, yürütmeye devam edecektir. Son sözümüz yine eylemin amacına uygun olarak P T T Baş Müdürlüğü sendikal ayrımcılıktan vazgeçin. Bu uyguladığınız keyfiyetten, baskı ve mobbingten, cinsiyetçi tacizlerinize bir son verin. Yoksa ağır bir bedelle hukuksal olarak karşı karşıya kalacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.